Ya babacığım bu da buraya. Ya baba sen de gördün. Elimizden geleni yaptık ama olmadı. Şu mekin sorununu bir çözebilsek.
O kadar mutluyum ki Büyük Bilge bana ulaştı. Eminim o bize yol gösterecektir. Bakın şimdi. Size Mayakon'u yani evimi göstereceğim. Bu görüntüler sayesinde buraya nasıl geldiğimi anlayacaksınız.
Vay be. Vay be. Hatta bir kez daha vay be. Demek uzayda bu kadar uzun mesafe yolculuk mümkünmüş ha. Vay. Kızlar siz hiç merak etmeyin. Yanınızda kablo canavarı, elektrik ve akım şahı Tonguç var, Tonguç.
Aa, yaşa aslan babam.
<laughs> Evet. Yalnız çok organize çalışmamız lazım. Bugüne kadar ne yaptıysak on kat fazlasını yapmamız lazım. Unutmayın, başarmak istiyorsak sıkı bir ekip çalışması şart.
Doğru söylüyorsun baba. Çalışırız da. Annem ne olacak? Ona gözükmeden nasıl mekiği tamir edeceğiz?
Evet, annen. Annen. Buldum. <laughs> Geceleri çalışacağız. Evet. Annen gece uyuduktan sonra salona beraber toplanacağız. Doğruca Mekin yanına.
Çok maceralı bir gece olacak.
Siz harika insanlarsınız. O kadar şanslıyım ki.
<laughs> Neyse neyse, drama zamanı değil. Aksiyon ve macera zamanı.
Patron sensin Tonguç Baba.
<laughs> O zaman haydi başlayalım. <laughs>
Bir, iki, üç.
Yaşasın birliğimiz.
Yaşasın birliğimiz.
<laughs> Vay be. Renk değiştirdi bu.
Babacığım sen ne sandın? Aydamaya bu uzayın el avuca sığmaz kızı.
<laughs>